Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS Papatya T V'den Papatya. Ve bugün yanımda gördüğünüz gibi Karamel var. Hoş geldin Karamel.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de eskiden hep Minecraft serisi geliyordu ve maalesef gelememişti. Ama şimdi ise yine Minecraft'ta aranıza döndük. O zaman videomuza geçelim. Benim kızım böyle. Zırhlarımızı giyelim hemen. Karamelin de böyle. Karamel de böyle.
Pardon.
<laughs> Sorun değil. O zombiler spawnlandı arkadaşlar ve iskeletler de spawnlandı şu an. Oo! Arkadaşlar ben burada o iskeletin içinden patates çıktı yalnız. Ben şunları atıyorum. Ben bunların pisliklerini ne yapayım Allah Allah. Sen bunları hallet Karamel. Aa Karamel o ne?
Creeper.
Ama arkanda bir tane daha var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bayağı kötü. İki creeper'la şey yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zor patlamaması için. Ve arkadaşlar bir tane daha creeper var ve onu da patlatmaya gidiyoruz. Oops. Sanırım patlayacak o. Evet. Yok patlamadı. Oo, bir tane daha creeper var. Zombi geliyor. Enderman var.
Oo, üç tane creeper.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karamelle papatya zor durumda kaldı. O üçü de bize doğru geliyor. Direkt kaç.
Kaç kaç, ben örümceği halledeyim. Oo, oo, oo.
Ben iskeleti hallediyorum arkadaşlar. İskelet ve creeper'ın arasında kaldım.
Kaç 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 creeper.
Aa! Bay bay, ben öldüm ki direkt.
Karamel çok creeper var. Aa, karamel diyorum.
Karamel değil papatya. Gel lav var creeper'la.
Lan vurma vurma.
Creeper'ları lavlara çekelim karamel.
Geliyorum bekle.
Tamam.
Şu elimdekileri atayım da geliyorum bekle.
Tamam kanka bekliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an serimiz muhteşem gidiyor. Ve part bir çekiyoruz. Part iki, part beş falan devamı gelecek yani değil mi Karamel?
Hı.
Karamel değil Karamel. Kıtlık yaşadım daha.
Oo köylü. Aa Allah'ım.
Oo, Creeper arkadaşlar.
Çok güzel. Bir patlat.
Arkadaşlar.
Aa yanımda yanımda.
Sana doğru gel.
Oy oy ana.
Benim suçum. Arkamdan zombi geliyor. Ve ölsene geber.
Onu öldürsene, ben örümceği halledeyim.
Tamam.
Ups, ben şunları atamadım.
İskeletler koşuşturuyor.
Arkadaşlar nedense şu an e, şeyler çok hızlı canavarlar. Bizden hızlı gerçekten. Bakar mısınız şu izget, iskelete? İskelete füze olmuş. Ben iskeletlerde çok iyiyim bu aralar. Göreceğiz. Aa, çok iyiymişim. Ah, ah. Arkadaşlar kılıcımla saldırmıyorum, elle saldırıyorum. Akıl yok ki.
Küp.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sen nasıl saldırırsın arkadaşıma? Bir bana bak, bana artık yeter ya.
Al.
Zombiler her şeyde sana saldırıyor.
Beni sevmiyorlar.
<laughs>
Al buradan şey yap da olta falan yaparız.
Aynen, sen git örümcek öldür o zaman. Ben de biraz sopa toplayayım. Ya bir dakika, bende beş tane sopa var zaten.
Oo.
Arkadaşlar bende yedi tane sopa var, o yüzden gerek duymuyorum. Ve iskelet git buradan lütfen. Ben buralar iskelette iyiyim. <laughs> Anam! Arkadaşlar şu an yani bayağı korktum.
Ayrılamıyoruz ki, her yer dolu.
Evet ve ben acıktım. Aa, o örümceği öldürsene. Ha, tamam. İp çıktıysa bana ver.
İki tane ipim var şu an.
Ver onu bana. Oo. Arkadaşlar en, şey, ender diyorum ya. Ö- örümcek gözünü yediğinizde zehirleniyorsunuz bu arada.
Al.
Tamam, kaç şeyim? yedi sopamız, beş tane de ipimiz var.
Hayli hayli yeter ya.
Evet de sen kri- şey creeper diyordum. Ama yeter ya.
Eti bana geliyor.
Evet.
O iki tane creeper var. Bir tanesini sen al, bir tanesini ben.
Arkadaşlar bu arada um,
Bir tanesini sen al dedim ya.
o
Oo.
Arkadaşlar şimdi crafting table yapması gerek Karamel'in. Karamel kanka crafting table. O zaman sen ağaç topla. Kim vurdu bana?
Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Oyun takılıyor.
Sorun değil. Tamam.
Oo, acıkmışım.
Zırh... Bu arada arkadaşlar zırhlarımızın, zırhlarımızın süresi biraz bitmiş.
Benim full halim ama.
Oo.
Şey var, şey iskelet.
Evet ben hallederim. Tabii yardımın.
Ters bakıyor, düz vuruyor. Ben bunları da anlamış değilim.
Ben de.
Hop creeper.
Ops zombi.
Oradan çıkıyoruz, oraya gidiyoruz. Ya patla patla.
Arkada arkadaşlar zombiye kendimi gösteriyorum. Vurmuyor, gidiyor karamele vuruyor. Bakın yanındayım abi. Vur bana, bana vursana. Sanki Creative moddayız. Bana vur diyorum, anlamıyor ya. Nedense hep karamele saldırıyorlar. Karameli sevmiyorlar. Ama öyle.
Ya bunlar patlasın ya. Boşver yaygara yapıyorlar.
Arkadaşlar hiç kimse beni öldürmüyor yalnız. Karameli öldürüyor farkındaysanız.
Konuşuyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar part iki part beş falan devamı da yani doksan dokuza kadar gelir bilmiyorum. Yani bayağı bir devam edeceğiz biz bu seriye. Çünkü daha yeni başladık. Umarım beğenmişsinizdir yani. O <laughs> pardon.
Üzerine çöktü.
Örümcek diye sana vurdu. Biri bana vuruyor. Ama. Ama neydi? Kıtlık yaşadık arkadaşlar. Hey, her yerde bir canavar. Arka, arka, arka konuşamadım. Arka,
Gel gel bu semtten gidelim öbür taraflara da.
tamam. Arkadaşlar bu arada semt mi? Daha demin bir şey dedim. Para değil mi o demek?
Yok yok.
Ha, tamam semt.
Öbür semt.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada neden böyle? <laughs> Arkadaşlar bu arada ee, neden her şeyde ne diyeceğimi unutuyorum ben ya. Kanka ben çok geride kal.
Oy oy oy.
O karamel bunlar füze takmış ya. Ö- Bak bu etlerinizi kendiniz yiyin. Aç kalıyorsunuz sonra. Bize salat oluyorsunuz. Pardon çok pardon. Ben bunu hiçbir şeyin crafting table yap kanka. Karamel.
Ağaç lazım.
Arkadaşlar çöl.
Ağaç da çöllerin dışında kaldı. Gel biraz taraflara gidelim.
Arkadaşlar bu arada çölde daha çok canavar oluyor. Hele de iskelet oluyor. Kanka senin karamel en çok korktuğun şey canavarlar. İki tane de üç tane söyleyebilirsin.
Böyle.
Benim creeper ve iskelet.
Uzak mesafeyi çok iyi vuruyorlar. Öbürleri yakınına girene kadar patlamıyor. Bir şey olmuyor da.
Ben creeper'ları seviyorum aslında. Çok eğleniyoruz patlatırken. Bu arada umarım videomuzu beğeniyorsunuzdur. Hadi yüz bin abone olalım arkadaşlar. Daha çok böyle seriler gelsin. Ups.
<gasps> Creeper var.
Ay. Bir yemek yiyemedim ya. Allah Allah. Ana örümcek saldırıyor. Creeper var. Bir yemek yiyemedim Allah'ım ya.
Tamam tamam ye.
Tamam. Tamam bitti ki doydum ki. Allah.
Gel buradan ağaç alalım.
Ağaç toplayalım demek istedim.
Şu örümcek, örümcekleri öldür öldür. Hiçbir işe yaramıyorlar. Sabah da ölmüyorlar. Akşam da ölmüyorlar. Boş boş takılıyorlar.
Ah.
Oo. Oo.
Hadi o zaman.
Aa, örümcek binmiş iskeletin. İskelet örümceği binmiş.
Aa evet arkadaşlar bakın size bunu göstermek istiyoruz. Bakın.
İki kat daha güçlü oluyorlar.
Evet.
Ve ikisi de bana saldırıyor.
Ben yardım edebilsem vurmuyor.
İki kat da daha kötü vuruyorlar.
Aa şimdi iskelet.
Of geber artık ya. Ay ne uğraştık be.
Arkadaşlar şu an gerçekten var ya bayağı kötü. Bu arada çölde daha çok canavar olduğu için zor durumda kalıyoruz.
Biz de bilerekten çöle, çöle gidiyoruz.
Evet çünkü arkadaşlar bu arada tapınak bulmak istiyorsanız C D yüz on bir. Bilmeyen için de üç tane bir. bir bir bir. Neyse neden böyle bir şey dedim onu bilmiyorum.
Köy bulmak istiyorsanız arkadaşlar, köy bulmak istiyorsanız da iki üç dört dört üç iki.
Hop geber.
Biri kullanmıyorsunuz.
Ben bunu alayım da. Crafting table.
Bu arada arkadaşlar ben bir...
Yaptım crafting table'ı. Nerede kullanacağım?
Ha tamam. Bu arada arkadaşlar biz bir kere madene girmiştik. Madene girdiğimiz videoyu da çekeriz o zaman, ne dersin? O şey, iki tane şey yapabiliyoruz.
Tamam.
Olta.
Tamam tamam.
Gel sana olta vereyim bir tane. Bir dakika.
Gel ver.
Bir dakika, çok
Ben kemik suyundan başka hiçbir şey yapamam. Kemik suyu mu? Ne diyorlar bunu bilmiyorum. Her şey İngilizce.
toz şey, kemik tozu.
Al.
Ha, bak ne yapıyorlar arkadaşlar. Tamam ben sana vereyim, al. Attım bir tane olta. Hakkını helal et. Neden öyle bir şey dedim bilmiyorum. Benim elimde sopayla şu ip neden kaldı bu? Dört dört.
At onları ya.
Boş boş bana yük oluyorlar yemin ederim.
Hadi gidelim biraz balık tutalım. Aç köpek gibiyiz ha. Yemeğimiz oldu halde yemek arıyoruz.
Madene düşüyordum az kalsın.
Su bulalım.
Bu arada arkadaşlar burada isteriz su bulamayız, istemeyiz su getirirler önümüze. Gerçekten çok saçma.
Örümcek vardı sanki bir yerde.
Zırhımı giymemişim gibi hissediyorum.
Neyse ilk ha orada bak. Hoppala geber pis örümcek.
Arkadaşlar bu arada şu an su buluyoruz da çok zor oluyor su bulmak genellikle.
Evet. Ya ben bu tarafa doğru gidelim de bu tarafta var.
Tamam. Fazla da uzun olmasın bu video ama devam edelim yani. Daha yeni başladık sonuçta değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben bir keresinde dağa çıktım karamelle ama dağ <laughs> konuşamadım.
Dağa değil dağ.
Kıtlık var bende sanırım bugün. Dağa çıktım işte. Her neyse reklam çıktı bende. Dağa çıktık arkadaşlar. Dağ... Boş verin işte, dağa çıktım. Çıktık arkadaşlar. Sonra da Aa, su...
Su.
<laughs> Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Dağa çıktık. Sonra da ben oradan gittim. Havalı olmak için atladım. En çok havalı olmadım. Allah. En çok havalı olmadım. Çok kötü bir insan oldum. Şimdi balık tutalım biraz. Arkadaşlar suyu da bulduk. O zaman videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar da abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorumlar yazmayı, istek görev yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay, seviyorum. Takipte kalın. Bay bay. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bay bay.
Bay bay.